Efendim, Emel Maraş ben. Köyceğiz Belediyesi.
Merhabalar, Ali Serin.
Önce ben başlayayım. Ben Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Erhan Ayaz. Temelde uluslararası ilişkiler olarak uzmanlık alanım diyebilirim. Özelde de kent diplomasisi.
Sonra erken emekli olup İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oğluyla birlikte Barbaros Bey ve ekibiyle birlikte yaptığımızı düşünüyorum. Bunları birazdan anlatacağım için duracağım.
Teşekkürler. Barbaros Büyüksanak ben. Dış İlişkiler Daire Başkanı yapmaya başladım. Hala da devam ediyorum. Burada
olmaktan da çok memnunuz. Ev sahipliğiniz için çok sağ olun.
Merhabalar. Alper Pınarcı, Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. İnşallah diplomasiyi hem
İlişkiler Dairesi Başkanlığı'nda Uluslararası İlişkiler ve Projeler Şube Müdürü olarak görev yapıyorum. Bazı şeyleri biz de yeni yeni geliştirmeye çalışıyoruz. Canlanacağını ve tecrübenizden faydalanacağını.
Yeni kurulan bir daireyiz Ocak ayı itibariyle. Geçmiş yıllarda şube çalışmalar yaptık. Çok sağ olun.
Danışmanımızla Uluslararası İlişkilerden sorumlu başkan danışmanımızla yaklaşık bir yıldır bir
müdür vekili olarak görev yapmaktayım. Ben de ileride
Şube müdürlüğümüz daha çok yeni kuruldu. Bunu yürütmekteyiz.
Çalışmaları yer alamayan bir durumumuz var.
Çok şey öğreneceğimi düşünüyorum.
Süre zarfında danışmanlık bundan önce 9-10 tane Avrupa Birliği projesine başvurduk. Bunu çeşitli birliklere dahil ettik ve önümüzdeki hafta
Sayın Büyükelçimiz İstanbul'dan. Umarım faydalı. Tabii bu bizim bir aynı zamanda avantajımızdı. Sayfa boştu.
Yapılmış bir isim olsa gerek. Çünkü bir şehrin dışı başka bir şehir de olabilir.
Daire Başkanımızın da ilettiği gibi yönetilen değil sadece yön veren noktasında.
Geçen 1,5 yıl içerisinde 7 uluslararası kuruluşa üyeliğimizi tamamladık.
Yaklaşık Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan olumlu ilişkileri başladığı zaman kurulan ama şimdi
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a da ileteceğim.
Aktif ilişki kurabiliyorduk. Atıl kentler oluyor, atıl kurumlar oluyor.
Tekrar edecek değilim. Sadece şunu altını ben de çizeyim.
İsmim Ramazan Kabasakal, Ankara Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler Daire Başkanıyım. Her biri orta büyüklük bir Avrupa ülkesi büyüklüğü olan aramız İstanbul, İzmir, Antalya, Muğla gibi şehirlerimiz şehir diplomasisi yoluyla ulusal diplomaside çok büyük katkılar yapmaktadırlar. Muğla gerçekten Ahmet Aras Başkanımızın liderliğiyle şehir diplomasisinde de Türkiye'mizin göz bebeği olmaya başladı. Bu konuda Muğla'da bulunmaktan, Muğla'nın tecrübelerini öğrenmekten, tecrübelerimizi paylaşmaktan çok büyük mutluluk duyacağız.
Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler Daire Başkanı Barbaros Büyüksanak.
Sanak. 2 yıl önce ilkini İstanbul'da başlattığımız bir anlamda uluslararası ilişkiler çalışan Büyükşehir Belediye Başkanlıklarımızın ilgili personelini bir araya getirdik. Daha sonra geçen yılda Antalya'da ikinci kez toplandık. Şimdi Muğla'dayız. 14 Büyükşehir Belediyesi'nin dış ilişkiler temsilcileri burada. Danışmanlarımız var, büyükelçilerimiz var aramızda. Çok büyük bir tecrübe. Bu bilgi tecrübe paylaşımını yapmak için ülkemizi, şehirlerimizi, ilçelerimizi daha iyi nasıl tanıtabiliriz uluslararası arenada diye. Dünyanın tanıdığı aslında ama biraz daha belki sistemli bir şekilde anlatabileceğimiz turistik beldelerimiz var. Bunları dünyaya daha iyi tanıtabilmek şehir diplomasisiyle olabiliyor. Ağımızı genişletmek, birbirimizi daha iyi tanımak, daha iyi anlayabilmek ve özellikle de tabii tecrübelerimizi anlatabilmek için buradayız. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Mustafa Osman Turan, emekli büyükelçiyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın dış ilişkiler danışmanıyım. Muğla çok güzel işler yapıyor. Belediye Başkanımız Ahmet Aras Bey bu konuda lider bir kişilik uluslararası alanda. Pek çok önemli sorumluluklar da aldı. Muğla'nın sahip olduğu değerleri çok iyi analiz edip onları yurt dışında çok iyi tanıtıyor. Sadece Türkiye'de değil, uluslararası platformlarda da şehir diplomasisi alanında öncü bir şehir oldu. Bu yüzden tebrik ediyorum ben Muğla'yı.
Merhabalar, ben Muğla Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler Dairesi Başkanı Celal Cem Dengiz. Programı ilk etapta İstanbul Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı başlatmıştı. Biz şu anda üçüncüsünü icra ediyoruz. Temel amacımız tüm Türkiye genelindeki büyükşehir belediyelerinin dış ilişkiler konusundaki en iyi örneklerini, o zamana kadarki yaptıkları en iyi örneklerini bir araya getirerek birbirleriyle bilgi paylaşımında bulunabilmelerini sağlamak. Çünkü her ne kadar biz yerel yönetimler olsak da dış ilişkiler dediğimiz zaman yurt dışındaki temaslarımızla yaptığımız etkinliklerde ülkemizi temsil ediyoruz. Yani bir Erzurum Büyükşehir Belediyesi ya da bir Ankara Büyükşehir Belediyesi güzel bir iş yaptığı zaman yurt dışında oradaki insanlar Ankara iyi yaptı demiyor, Türkiye bunu iyi yaptı diyor. Bu sebeple de hepimizin bu konuda birbirimizden faydalanabilmesi çok önemli. Bu sebeple de her yıl bu toplantıları icra etmeye çalışıyoruz. Biz kendi yaptıklarımızı paylaştıktan sonra diğer paydaşlarımızın da bu konulardaki nerelere gelmişler, hani kim hangi seviyede bunu görerek en iyi örnekler neredeyse bunları kendi şehrimize de kentimize de getirmeye çalışacağız. Zaten Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın da Dünya Kenti Muğla vizyonunun iki başlığı var. Birincisi Muğla'yı dünyaya tanıtabilmek. İkincisi de dünyanın en iyi örnekleri, en iyi uygulamaları, en iyi örnekleri Muğla'ya getirebilmek. Bu maksatta da yurt dışına çıktığımız işte turizm fuarları ya da diğer etkinlikler, uluslararası zirveler olsun. Oraya gittiğimizde orada nasıl iyi örnekleri yerinde inceliyorsak bu toplantılar sayesinde de ülkemizdeki büyükşehir belediyelerinin dış ilişkilerindeki en iyi örnekleri de İnceleme fırsatı buluyoruz ve kentimize getirme şansı doğuyor.
Ben Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Erhan Ayaz. Burada biz Türkiye'mizden 14 Büyükşehir Belediyesi'ni ve ilgili diğer ilçe belediyelerimizi ağırlıyoruz. Alanımız uluslararası ilişkiler, yerel diplomasiyi tartışıyoruz aslında burada. Biz de bu alanda geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisinde Ahmet Başkanımız göreve geldikten sonra 2004 Mart ayı itibariyle çok aktif rol alan bir kentiz. Bu aktifliği somut çıktılarla da destekliyoruz. Başkanımızın vizyonu doğrultusunda çalışmalarımıza devam edeceğiz.
14 Büyükşehir Belediye'miz ve diğer ilçe belediyelerimizle beraber kent diplomasisi ve uluslararası projeler toplantısı için bir araya gelmiş bulunmaktayız ve sizleri de burada misafir etmekten dolayı Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak mutluluk duyuyoruz. Biz çok daha yeni bir şekilde bunu Büyükşehir Belediyesi olarak Dış İlişkiler Daire Başkanlığı noktasında yerel yönetimler bazında 1-1,5 senelik süreç içerisinde bu daire başkanlığımızı kurmuş bulunmaktayız. Sağ olsun arkadaşlarımız bu süreç içerisinde, 1-1,5 yıllık süreç içerisinde gerek uluslararası ağlara katılma noktasında dünyanın birçok kentiyle yürüttükleri diplomasiyle beraber Muğla'nın hem turizmine, hem tanıtımına, hem ekonomisine ciddi bir irade koydular ve aktif bir şekilde yollarına devam ediyorlar. Bu toplantının en önemli sonuç çıktısının biraz önce de ifade edildiği gibi gerçekten ortak bir hareket tarzıyla günün sonunda yerel yönetimlerin sadece temel hizmet sağlayıcı kurumlar olmadığını, beraberinde uluslararası platformda küresel işbirlikleriyle beraber problemleri çözme noktasında önemli bir rol oynadığını ve bununla ilgili kentin marka değerine, kentin gelişimine, ekonomisine katkı sağlayan çıktıların bir araya gelip bundan sonraki süreçte de bu tecrübeyle daha etkin bir rol alması noktasında ciddi manada bu konuyu önemsiyorum. Özellikle de sonuç çıktısını bu iki günlük çalışmanın sonunda bizzat inceleyip Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a da ileteceğim.
Teşekkür ediyorum.